Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Bu videoyu gece çekiyorum. Bugün artık. Bugünkü 18 Kasım Çarşamba milli maçların tahminlerinde bulunacağız. Dünkü 17 Kasım için video çekmedim çünkü maçları pek fazla beğenmedim. Az maç vardı da çoğu da zaten belliydi. Kim çıkacak, nasıl oynayacaklar diye. O yüzden dünkü videoyu çekmedim. 18 Kasım videosunu çekiyorum. Türkiye'nin olduğu maç gününü. Ama tabii ki 18 Kasım'a geçmeden önce kısaca 15 Kasım'da pazar çektiğimiz videonun sonuçlarını hızlıca bir geçeceğiz. 15 Kasım videosunda pazar size 6 tane maç vermiştim. 6 tahminde bulunmuştum. 6'da 4 tutturduk. Yani %65 gibi yine bir başarı sağladık. 2 kupon vermiştik. Birisi geldi, birisi gelmedi. Hızlıca geçeceğim. İlk maçımız Türkiye-Rusya'ydı. Bu birinci gelmeyen maçımız. Ama Türkiye kazandığı için memnunuz gelmese bile. 3.5 gol altı vermiştik. 3.5 gol altı vermiştik düşük orandan. 3.5 gol altı gelmedi. 3-2 bitti maç bildiğiniz gibi. Tabii ki 20 ilk yarının ortalarında gelen kırmızı kart bunu çok fazla etkiledi. İkinci maçımız Bulgaristan Finlandiya x2 çifte şans sağlamcılar için düşük orandan vermiştik. 1.25 2-1 Finlandiya yendi. Bu geldi. Avusturya Kuzey İrlanda. Avusturya'nın yenmesini vermiştik. Yine sağlam olarak 1.27 oran 2-1 Avusturya yendi. Bu da geldi. Danimarka İzlanda. Danimarka'nın galibiyetini vermiştik. Sağlam olarak 1.27'den. 2-1 Danimarka'da yendi. Bu da geldi. Beşinci maçımız Belçika İngiltere. Karşılıklı gol var vermiştik 1.70 orandan. 2-0 Belçika yendi. Bu maç da gelmedi. İkinci gelmeyen maçımız. Enteresan bir şekilde İngiltere gol atamadı. Altıncı maçımız da Hollanda Bosna Hersek. Hollanda yener demiştik. İsteyen zaten üstte de gidebilir demiştik. Ama Hollanda yener 1.30'dan önermiştik. 3-1 Hollanda yendi. Bu da geldi. Kupon, birinci kuponumuz böyleydi. Bulgaristan, Finlandiya x2 çifte şans 1.25 geldi. Avusturya, Kuzey İrlanda 1 2-1 geldi. Danimarka, İzlanda 1 2-1 geldi. Bu sağlamcılar için verdiğimiz iki orandan kuponumuz gelmiş oldu. İkinci kuponumuzda Belçika, İngiltere karşılıklı gol var. Gelmedi 1.70 orandan. Hollanda 1 geldi. 3-1 yendi. Ve Türkiye Rusya 3.5 altı o da gelmedi. Yani 3'te ikisi gelmedi. Bu kuponumuz gelmemiş oldu. Kazananları tebrik ediyorum. Doğru şekilde kuponlarını oluşturan ve yine de kazananları tebrik ediyorum. Ve 18 Kasım Çarşamba maçlarına geçiyoruz.
18 Kasım Çarşamba maçlarından size 5 tane maç seçmiş oldum. 5 tane maçı değerlendireceğiz. Ve tabii ki aynı şekilde 2 tane kupon oluşturacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Tabii maçların çoğunluğuna göre bazen daha fazla kupon verme imkanımız olursa onu da vereceğiz. Önceden söylüyorum. Şimdi başlayalım. İlk maçımız İngiltere-İzlanda maçı. İngiltere Belçika'ya yenildikten sonra, gol atamadıktan sonra burada bir şekilde acıyı çıkartmaya çalışacak ve goller atacaktır. Ve en azından artık şansları birinci çıkmak için pek yok. Galibiyetle kapatmaya çalışacaktır. Sağlamcılar için İngiltere'nin galibiyeti. İsteyen handikaplı galibiyet de alabilir. İsteyen daha yüksek oran için 1.65 oran 2.5 gol üstü de alabilir. Bu maçta fazla gol bekliyorum. İzlanda zaten fazla defans yapmayan bir takım. İkinci maçımız Belçika-Danimarka. Belçika artık gruptaki liderliğini garantiledi diyebiliriz. Danimarka ile bu şey için bir şansları var. Eğer yenerlerse ikisi de liderlik için savaş verecekler. Tabi Danimarka'nın Belçika'yı yenmesi biraz zor ama her şey olabilir futbolda. Bu maçta ben gollü geçmesini bekliyorum. İki takım da saldıracaktır. Ve 2.5 gol üstü öneriyorum. Çok güzel oran vermişler. 1.95 diye. Üçüncü maçımız Polonya-Hollanda. Polonya ve Hollanda yine liderlik savaşı verecek. İki takım da kazanmak zorunda. Hangi bir takım kazanırsa lider olup gruptan çıkma şansı elde edecek. O yüzden saldıracaklardır. Bu maçta bir yerde karşılıklı gol var görüyorum. Oranı 1.70. İki takım da açık oynayıp birer gol bulacaktır. Kim yener, maç ne tarafa doğru kayar onu bilemiyoruz. Ama karşılıklı gol var. Sanıyorum bir yerde gelecektir. Oranı 1.70. Dördüncü maçımız Avusturya-Norveç. Norveç Romanya maçı ertelenmişti. Bu maçta da daha dinlenmiş çıkacaklar. Avusturya zor da olsa kazanmayı bildi diğer maçını ve burada da yenip gruptan lider olarak çıkmak isteyecektir. Norveç'in de şansı var, bir liderlik maçı. O yüzden burada gollerin olmasını, gollerin gelmesini bekliyorum. Önerim 2.5 gol üstü 1.50 orandan. Zaten bildiğimiz gibi Haaland ve Sorloth oynarsa ikisi birer gol atsın. Zaten üstü gelmiş olur. Avusturya'da bir şekilde bir gol atar gibi düşünüyorum. O yüzden 2.5 gol üstü. Beşinci ve son maçımız bizim maçımız. Yani Türkiye'nin maçı. Macaristan Türkiye maçı. Şimdi burada biraz daha Uzun kalacağım. Macaristan İzlanda'yı yendi. Avrupa Kupası'na kalma başarısı gösterdi. 2021'de yani ertelenen Avrupa Kupası'na katılacak. Grupta çok zor gruba düştü. Gruptan çıkmaları neredeyse imkansız olur ama Fransa, Almanya, Portekiz grubuna düştüler. O başka konu. Çıkmayı başardılar ve uzun yıllardan beri bir başarı sağladılar. Yani 2016 Avrupa Şampiyonası'na katılmışlardı daha önce. Şimdi 2020'ye çıkmış oldular. Üst üste iki Avrupa Şampiyonu katılma başarısı uzun yıllardır gösteremiyorlardı. Daha Puşkaş zamanlarından beri. O yüzden onlar için bu büyük bir başarı. Ama Türkiye maçında önemli genç yıldızları Szoboszlai oynamayacak. Daha birkaç kişi oynamayacak, 4 oyuncu gibi eksik çıkacaklar. Türkiye'de de Cengiz Ünder oynamayacak. Sadece o etkileyebilir Türkiye'yi ama onun yerine Yusuf Yazıcı oynayabilir. Burak Yılmaz da dönüyor. Yani Lille'deki ikiliyi kullanma kararı alabilir Şenol Güneş. Bir tarafta Yusuf Yazıcı, bir tarafta Burak Yılmaz diye. O yüzden Türkiye'nin büyük bir şansı var. Biraz rehavete kapılmış bir Macaristan da var. Türkiye formda iyi bir maç çıkartıp maçı kazanabilir. Yani gollü bir maç bekliyorum. Bir yerde karşılıklı gol var olacaktır. Yani 1-1 olacak. Artık 2-1, 3-1 tahminen 2-1, 3-1 gibi Türkiye'nin kazanmasını bekliyorum. Yüksek oran isteyen bu maçta direkt Türkiye'nin galibiyetini de alabilir. Ama daha garanti olan karşılıklı gol var. 1.70 oranda. Benim önereceğim karşılıklı gol var. Ama umarım Türkiye'de maçı kazanır. Tabi Türkiye maçı kazandığı durumda da Sırbistan Rusya ile berabere kalması lazım en azından. Türkiye'nin birinci olarak çıkabilmesi için gruptan ve A Ligi'ne yükselmesi için. Tabi A Ligi'ne yükseldiğin zaman güzel avantajlar oluyor. En azından bu Uluslar Ligi maçlarında güçlü takımlara karşı oynama şansın doğuyor A Ligi'nde. Umarız Türkiye yener. Ama benim daha sağlam olarak önerdiğim şey karşılıklı gol var. Oranı 1.70. Şimdi geçiyoruz kuponlara. Birinci kuponumuz sağlamcılar için sağlam kupon olacak. İngiltere'nin galibiyetini alıyoruz. Düşük oranda 1.20 oran. İngiltere İzlanda karşısında gollü bir maç olur büyük bir ihtimalle ama İngiltere yener diye veriyoruz. 1.20 oran.
İkinci maçımız da az önce anlattığımız gibi daha detaylıca Macaristan-Türkiye maçı. Karşılıklı gol var 1.70 oranda. Yani bir yerde karşılıklı gol var olur. Artık kim yener? Umarım biz yeneriz. 1.70 orandan alıyoruz. Kuponumuz İngiltere 1 ve Türkiye, Macaristan Türkiye karşılıklı gol var. Toplam oranı 2.04. 1.20 ve 1.70. İdealciler için, sağlamcılar için, daha fazla para yatıranlar için çok güzel kupon olmuş oluyor. İkinci kuponumuz da Belçika Danimarka 2.5 gol üstü. Az önce de belirttiğim gibi Belçika liderlik için oynuyor. Gol açık oynayan bir takım, Danimarka'da açık oynayan bir takım. Bir yerde 2.5 gol üstü olur bu maç diye düşünüyorum. Çok güzel oran da açmışlar ve kullanmayı deneyeceğim. 1.95 oranda. İkinci maçımız da Avusturya Norveç. Bu da 2.5 gol üstü. 1.50 oranda. Yine anlattığım gibi işte Haaland, Sorloth falan dinlenmiş olarak gelecekler. Gollü bir maç bekliyorum. Bu iki maçın da toplam oranı 2.9, yani 3. İdealciler için çok güzel bir oran oluyor. Para kazanmak için daha az parayla, daha cüzi rakamlarla biraz para kazanma imkanı sağlıyor. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. İzleyin, beğenin, abone olun arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız herkese tekrardan söylüyorum, kupon başarıları. Maçları doğru seçmeye dikkat edin. Kendi yorumlarınızı da ekleyin. Kendi bilgilerinizi de ekleyin. Ama en önemlisi maç ve kupon başarısı. Ona göre seçiminizi yapın. İyi akşamlar, iyi geceler. Hoşça kalın arkadaşlar.